Bakın. <laughs> Burayı açıyorum, elmas çıkıyor. Oha yani. Çüş. Şok oldum. Bu ne bilen var mı? Her yerde mi çıkıyor yoksa tek burada mı çıkıyor? Mesela hırsızlık yapmayı çağırmayalım ya da alalım. Alalım onu, alacağım. Hemen o elması. Elmas al. Parasını öde. I like pink. Pink. Let's go pink. Oh my god, pink. Mük yani. Şaşırdım. Şimdi gidip başka yerlerde bakıyoruz hemen. Hmm. I like pink. Pink. Şimdi başka ben şurada vardır diye tahmin ediyorum. Çünkü böyle yerlerde hani oluyor ya. Öyle. O yüzden şuraya bakacağım. Hmm. Burada yok galiba. <laughs> Ondan olması lazımdı ama burada neden yok? Neden yok burada? <laughs> Neyse, tiyatro yaparız ama yokmuş. Başka videom.